Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere limoni çam, selvi çamı nasıl köklendirilir onu göstereceğim. Bakın şöyle hazırladığımız çelikleri bu şekilde tabletimize daha önce karıştırdığımız toprakla karıştırıyoruz. Karışım yaptığımız gübreli ve kumlu, deniz kumu, nehir kumuyla hayvan gübresi ve toprakla karıştırdığımız toprağımıza böyle dikiyoruz bu şekilde. Bunları köklenmesi için nemli bir ortamda olacak. Sera ortamı olacak. Yani seranız yoksa bakın şöyle küçük böyle eğmeç yapabilirsiniz. Bunun içinde bakın bu şekilde ben bu şekilde şey yapıyorum. Küçük eğmeç yapıyorum böyle kendi bahçemde. Bunun içinde de olur. Toprağın nemi, suyun nemi katma, toprağın nemi kaçmaması için bunu böyle hazırlıyoruz. Daha sonra bu 2 ay içinde köklenmeye başlar. Ondan sonra normal saksıya alıp biraz daha büyümesini, bu çabuk gelişen bir ağaç, selvi çamı. Çabuk hızlı gelişiyor. Yani daha sonra bunu tabletten ufak bir saksıya alırsınız. Daha sonra daha büyük bir saksıya alırsınız. Daha sonra bahçeye dikebilirsiniz istediğiniz yere. Bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Videomu ücretsiz abone olabilirsiniz. Like atın, abone olun. Sizlere daha iyi videolar yapmaya çalışacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hayırlı günler.